Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina. Allah'a karşı olanlar da onun emirlerini kabul etmeyen, kendi kafalarına göre din yapanlar yahut dinsizler yahut Peygamber Efendimiz'e karşı olanlardır. Atalarımız demiş, su uyur, düşman uyumazdır. Halbuki su devamlı akar gider ama düşman ondan daha kötüdür. Yani su hiç uyumaz ama düşman da uyumaz. Zannetme ki seni rahat bırakacaklar. Allah'ın düşmanları, sen Allah'ın dostusun. Allah'ın düşmanları devamlı senin peşinde, sana karşıdırlar. Her şeyi, her hareketleri Allah'a karşı olan insanlardır. Onların yaptığı şeyleri kabul etmemek lazım. Şeriata, tarikata uymayan şeyleri kabul etmeyeceksin. Buğz edeceksin. Elinden geldiği kadar buğz edeceksin. Hiçbir zaman müsamaha gösterilmeyecek şeyler var. Bazı şeyler hadi şey yaparsın ama şüpheli şeyler olabilir. Ama doğrudan Allah'ın yasak ettiği büyük günahlardan saydığı şeyleri de kabul edilmez. Çünkü onlar hastalıktır. Bir topluma girdi mi o toplumu bozar, çürütür. Onun için Müslüman olan insan elinden geldiği kadar ona karşı olacak. Elinden gelmiyorsa dilinden ben bunu kabul etmiyorum diyeceksin. Ona karşı geleceksin. Şimdi demokrasi var diyorlar. Her şeyi söyleyebilirsin diyorlar. Söyleyecek şeyler söylenince demokrasi kalmıyor.
Bu kötü şey yapılan şeye bir şey söylesen en kötüsü olanı seni hapse de atarlar, seni de mahkum ederler. Ondan daha az olanlar var ama onlara bir şey demezler de en kötüsünü demokrasi falan kabul etmiyorlar. Avrupa'da, Batı'da batsınlar. Batıyorlar zaten Allah'a karşı gelen hiçbir zaman galip gelemez. Sonları kötü olur. Bu kadar üstü başlarına felaket geliyor, gene ders almıyorlar. Firavun gibi her defa Hz. Musa Aleyhisselam ona bir ceza geliyor. Tamam diyor, ben şimdi bunu dua et, kaldır bunu, biz Allah'a inanacağız diyorlar. Kaldırıyor. İlk başta işte suları kan oldu. Onu dua etti. Sonra kurbağa yağdı. Bit oldu. Çeşit şeyler, felaketler geldi başlarına. Her defasında biz vazgeçtik bunlardan, küfürden vazgeçtik, Allah'a inandık derler. Sonra hemen bu büyüdür, sihirdir, kabul etmiyoruz diye. Şimdiki insanlar da aynı şekilde. Bu kadar şeyler var üstlerinde. Onları unutuyorlar. Bu kötü, hiç lüzumsuz şeylerle uğraşıyorlar. Allah düşmanlarını kahreder muhakkak. Allah'ın düşmanı olma, Allah'ın dostu ol. Her zaman Allah'ın dostu kazanır. Şimdi hastalık var. Hastalık olmasa da insan gene ölüyor, gene gidiyor. Ha, hastalık olan insan, mümin olan insan hastalık yakalanırsa onun derecesi de yükseliyor, makamı da yükseliyor, ona fayda oluyor. Ötekisi hastalanıp hiçbir faydası olmadan eziyet çekerek Allah'a inanmadığı için öteki tarafa gidiyor. Orada da daha cezası daha büyüktür. Onun için mümin olan hiçbir zaman biz hadi bir şey demeyelim, bu Geçer olur de yok, öyle gerekmez. Devamlı bu kötü şeylere karşı olmamız lazım. En azından kalpten buğz edeceksin. Bazı şeyler de lisanla söylemek lazım, dille söylemek lazım. Allah'ın emirlerini kabul ediyoruz. Şeytanın emirlerini kabul etmiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Allah bu şeylerden muhafaza etsin, kötü şeylerden. İslam'ı, Müslümanları, Müslüman ülkelerini inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.